Evet sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Ben bugün bu güzel yazmama modelini ayarladım. Bütün hazırlıklarımı yaptım. Sizinle de paylaşmak için buradayım hanımlar. İnşallah izler, izletir, bana destek olursunuz hanımlar. Desteğinizi esirgemeyeceğinizi umuyorum ve vakit kaybetmeden videoma başlıyorum hanımlar. Gül kurusu, kuru gül yazmanın adı. 894 ipim, 728 yeşilim var, 500 de krem rengim var. Fazla renk kullanmadım. Mat bir yazma olsun istiyorum. Şimdi hemen yazmamın modeline geçiyorum hanımlar. Evet, alt yolum zürafamı kendi renginden geçtim. Şimdi bakın hanımlar, bir zürafa yapıyorum yeşilden. Geriye dönüyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın çok büyük olmasını istemiyorum. Çünkü modelin üstüne geçsin, yukarıya çıksın istemiyoruz hiçbir zaman. Modellerimiz kibar. Ara modellerimiz kibar kibar. Hepinizle birlikte yapıyoruz hanımlar. Görüyorsunuz o kadar güzel ara modellerim var ki hepsini modele göre ayarlıyorum. Hiçbir zaman bu budur, bu budur değil. Modelimi yaparım. Buna ne model geçer ara model diye onu hazırlarım. Müşterilerim de gayet memnun bu durumdan. Evet, anlatmayı bırakınca İnşallah siz de bırakmadınız izlemeyi. Evet, tekrar bir zürafa yapıyorum. İki tane pırpır. Pırpırımın üstüne iğnemi batırdım. Tekrar bir pırpır yapıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Bunları 4 tane yapacağım hanımlar. 5 tane pardon. Şimdi 4 oldu.
Evet, 5 tane ara modelimi yaptım. Bir zürafa arası vererek aşağıya iniyorum. Buraya 3 zürafa yapacağım. Model ara modelimin üstüne gölge düşürmesin diye birazcık modelimi öteye atıyorum. Ve şimdi bir tane zürafa arası veriyorum. Şöyle bir köprü yapıyorum hanımlar. Köprüme geri geliyorum. Bir tane pırpır yapıyorum geri geldiğimde. Bakın ipimi iki kat koyuyorum. Çok uzun olmasında videonun dışına çıkmayayım diye. Şimdi kısalınca açtım ipimi. Tekrar pırpırımın üstüne iğnemi batırdım. Buraya da bir pırpır yapıyorum ve aşağıya iniyorum. Şimdi buraya bir yaprak yapacağız hanımlar. Tekrar çıkıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırlarım çok büyük olmayacak. Bunların boyutunda olması yeterli. Evet, bu şekilde 5 tane pırpırlı bir yaprak yapacağım. Evet, 5.'yi de çıkıyorum. Çıkınca böyle birazcık yukarıya çekelim ki yaprağımız dik olsun. Şimdi aşağıya iniyorum ve yine sıkıca bağlıyorum. Buraya şöyle uzunca bir pırpır yapıyorum. Yani yaprağımızın yarısına gelecek kadar diyelim. Tekrar üste çıktım ve oraya 12 tane pırpır sığacak şekilde bir pırpır yaptım ve aşağıya iniyorum. Evet, kökümüz de hazır hanımlar.
Evet, karşıya geçiyorum. Yine 4 tane zürafa yapacağım. 4 tane zürafa yapacağım. Çünkü model gölge düşürmesin ara modelimin üstüne. Evet, ipimizi hiç kesmiyoruz. Bu modelde yer ayarlamak yok. En sona geldiğinizde baktınız ki köşeye bu kadar var. Burada birazcık sıkıştırırsınız veyahut da sık yaparsınız burayı, hiç fark etmez. Önemli olan bu köşeyi güzel düşürmek ama öyle 36 idi, 38 miydi diye düşünmek yok bu modelde. Böyle sırayla gidiyoruz hanımlar. Bakın. Evet. Evet, 4 tane zürafamı yaptım. Yanında ara modelimi de yaptım hanımlar. Bu şekilde alt yolumuzu tamam ediyoruz. Böyle devam ediyoruz. Köşeye gelene kadar köşede de ayarlarız. 500 numara krem rengi ipimi aldım. Şimdi buraya hanımlar tam tepeye yaptığımız pırpıra batıyorum. Şöyle çok da çekmeyelim. Burada bir küçük ip kalsın ki sonra kaydırırken açılma olmasın. Şimdi buraya böyle çok uzun olmayan, çok da öyle küçük küçük pırpır istemiyoruz. 12 tane pırpırı bu şekilde dolduracağız hanımlar. Birazcık yaparken böyle her seferinde bu tarafa doğru kaydırarak ipimizi çektiğimiz zaman zaten öteye doğru kayıyor hanımlar. Şöyle. Çok zevkli, çok güzel. Yani bu model için soft renkleri sevdiğim için bu model için bütün övgüleri kullanabilirim. Hani diyorsanız ki birine hediye yapacağım veyahut da artık bunu aldım 3 boyutlulardan, sık iğnelerden Hem de şık olmasını istiyorsanız tam bu model sizlik. Dün attığım videoda tam sizlik ama o sık iğnesi vardı onun. Ondan önceki günkü de buna benziyordu. Birazcık da rahat bir şeyler yapalım. Elimiz kolumuz dinlensin. Değil mi hanımlar? 3, 6, 9, 10, 11. Bakın anca sığdırdım buraya. Hatta çekerken biraz pırpırlarımı bozdum. Hiç önemli değil. Şimdi onları ben düzelteceğim. Şöyle elimizle yukarıya doğru çekiyoruz. Tam bir papatya havası veriyoruz. Ondan sonra koyu renk ipimi alıyorum hanımlar. 894 renkli ipimi alıyorum. Yazmanın birebir aynısı. Gül kurusu muydu? Gül, kuru gül. Yazmanın adı kuru gül. Çok renk kullanmak istemedim hanımlar. Sadece kremle yapacağım. Fıstık gibi, çerez gibi bir oya oldu. Şöyle tam sonuna kadar çekmek istiyorum. Ama birazcık karanlıkta kaldığı için gözüm görmüyor orayı. Neyse ben onu yapacağım. İnat edeceğim ve onu ayarlayacağım. Evet. Tutup çekiyorum hanımlar. Sıkıca oraya bağladım. Şimdi ilk pırpırımın üstünden iğnemi batırdım ve çektim. Şu pırpırı dimdik olmasını istiyoruz. Evet, hemen yanındakini de bağladım hemen. 4 pırpırı da bu şekilde yapacağım ve şöyle birazcık ayırıyorum o arayı. Aşağıya böyle yumuşak hareketle düğümümün inmesini sağlıyorum ve tutup çekiyorum. Şimdi yanımdaki pırpır birazcık sıkışmış olabilir. İğnemle onu tutup yukarıya doğru çekiyorum. Çok da modeli bozmadan. Evet. Şu geridekileri şöyle iğnemizle kaldırabiliriz eğer sıkıştıysa.
Evet. 4 pırpırımı yaptım. Bakın şimdi şu arayı şöyle açıyorum. Ve böyle yumuşak hareketle çok çekmeden bıraktım, çektim. Şimdi buna ötekine geçtim. Bunu da aynı şekilde hepsini bir araya toparlıyorum. Evet, bu kadar. Şimdi aşağıya iniyorum. Tam o kremle yeşilin üstünde arasından bağlıyorum. Şöyle modelime biraz form veriyorum. Şimdi keseceğim. Kestim. Evet. Modelimiz böyle hanımlar. Çok şık, çok zarif bir model. Hiç renk katmak istemedim. Bu şıklıkta, bu zariflikte ilerlesin istedim. Hatta bunlara bile krem koymadım. Böyle kendi renginden yazmanın zarifliğini hiçbir renkle atmak istemedim. Çok severim ben bu renkleri. Pudrayı ve bu rengi çok severim. Bordoları. Evet. Bakın ne kadar kolay hem de şık. Gerek var mı o kadar sıkı iğnelere o kadar? Biz kendimizi boş yere yoruyoruz. Evet, böyle kesiyorum. Tabii ki de ben bunu keserken yanıma bir çöp kutusu alıyorum. Onun içine kesiyorum. Bugün almayı unutmuşum. Yoksa çok ortalığa hav ve kir oluşuyor. Evet, bakın. Şöyle. Evet, bakın ilk denememde böyle de yapabilirsiniz. Bence böyle de güzel olmuştu ama ben bunu sade yapmak istedim bu defasında. Hiç bozulsun istemedim zarifliği. Şöyle. Evet.
Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum ama mutlaka yapın bunu hanımlar. O kadar sevdim ki ben bunu. Çok övdüm modelimi bu videoda da. Bütün modelleri seviyorum ama bazıları hem kolay hem de tam gönlüme göre oluyor. Mesela bunu ben takarım ama o büyükleri takmam. Kendim yaparım ama takmam. Bunu takarım. Çok da severek takarım. Sahibi güle güle kullansın artık. Benim diyeceklerim bu kadar. İnşallah başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ama videolarımı sonuna kadar reklamları atlamadan izlemeyi unutmayın hanımlar. Hepinizin desteğine çok ihtiyacım var. Daha güzel modellerle, daha güzel işlerle karşınızda olabilmem için sizin desteğinize ihtiyacım var. Hayırlı günler, hayırlı vakitler diliyorum. Allah'a emanet olun.